Çorum'da kırk sekiz yıl önce kaybolan kardeşi Arslan Barın'ı arayan Satılmış Barın, ölmeden önce kardeşine kavuşmanın hayallerini kuruyor.
Benim biraderim e, ilkokulu üçüncü sınıftan terk etti gitti.
İlkokul. Kayboldu.
Benim tahminlerime göre on üç yaşında idi. Şimdi kaçtır bilmiyorum. Biz ondan bu tarafa çok yerlerde aradık. Maalesef hiç rastlayamadık. Hatta ve hatta rahmetli babam bir gazeteye vermişti ama o gazetenin kuponunu şu an için elimde mevcut değil göstermek için. Kayıp kardeşim için elimizde şu an için hiçbir şey yok.
Bir fotoğraf.
Sadece sadece nüfustan gittim bir suret çıkartayım dedim.
Fotoğraf var.
Bu sureti verdiler. Bu suretin
Kimlik numarası değişmedi.
kimlik numarası eski nüfus cüzdanından gittiydi bu. Kapaklı. Yeni nüfus cüzdanını alırken Konya Akşehir'den kimlik numarası da çıktı. elli altı doğumlu. Başka hiçbir tutanak belge yok elimde. Ha, çok aradık. Ama maalesef denk gelmedi.
Bak elli altı.
Tekrar şimdi bunu bulmamda bir fayda var. Ne fayda var? Araziler, arazi satış yapamıyorum, alış yapamıyorum. Tek bir ananın, tek bir babanın evladıyım. Bir de o iki, o gitti, ben kaldım. Hiçbir kanunu işlem yapmak yapamıyorum, yapmaya da zorlanıyorum. Bir, bir yerlere mal da satmadık, arazi de satmadım, satış yapamıyorum. Ha, gerekirse ya satarsam, birine verirsem burada zorlanacağım. E burada bir tapu meselesi var. Tapula babamın üstüne. Yok, hiçbir işlem yok. Kanunu hiçbir işlem yapamıyoruz.
Öbürleri de yapamıyor. Biz yapamıyoruz.
Özleme oğlum mu? Bir anadan bir babadan bir iki evladım. Daha fazla gerisi yok. Keşke olsaydı bir kız kardeşim.
Niye kızım var?
Keşke bir oğlan kardeşim olsaydı. Tek bir dikmeyim. Bir yerde de acınacak halim var. Arazi, araziyi ne yapayım ben?
Çok sorun veriliyor.
Babamdan bana yetmiş dönüm arazi kaldı. Satsam çok para eder. Ama ben böyle bir şey düşünmüyorum. Dönsün gelsin, hakkı varsa, hukukan, kanunen hakkı varsa alsın.
Hepsinin
Kanuna gitmeye gerek yok. Kendim vereyim, kendim. Yeter ki canı sağ olsun göreyim. Sonuçta benim kardeşim.
Biz ilkokul birinci sınıfta ben idim. Üçüncü sınıfta oydu. Bir gün gelmedi, iki gün gelmedi. Öğretmenleri annesini babasını çağırdılar. Annesi babası yok deyince bir daha çıkmadı piyasaya.
Kaç yıl oldu? Yani elli beş elli altı.
elli, elli beş senedir yok.
altmış sekiz.
O bizim canımız, ciğerimiz. Onun dört tane yeğeni var. Hepsine onun özlemini çekiyor. Hatta onun adını ben büyük oğlumun adını koydum. Aslan Barın.
O da mühendis Rusya'da.
O da elektrik mühendisi. Hepsi onun yoluna canını veriyor, feda ediyor. Kardeşim neredeysen çık gel. Biz seni istiyoruz. Mal mülk şurada kalsın. Dünya malı dünyada gerek. Bizim canımız ciğerimsin sen. Rüyamıza bile giriyorsun. Ben seni unuttum ama şeklini şimalini görünce belki tanırım.
Devlet dairesi. Ömür geçti görüyorsun değil mi? Ömüre bak. Neydim ne oldum.
Hadi güle güle. Allah işinizi rast.